Sayın Valim,
Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Ardahan'da gerçekleşen Şehir Ödülleri Türkiye 2020 Organizasyonu ödül törenine katıldı. Şehir Ödülleri Türkiye 2020 organizasyonunda yapılan değerlendirmeler sonucunda jüri üyelerinin takdiriyle Arsuz DOAKA başvurusu ile Yılın Şehir Estetiği Projesi ödülüne layık görüldü. Arsuz Kaymakamlığı, Arsuz Belediyesi ve DOAKA ortaklığıyla gerçekleşen proje ile Yılın Şehir Estetiği Projesi ödülünü almaya hak kazandı. Ardahan'da gerçekleşen ödül törenine katılan Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, bu projede emeği geçen herkese teşekkür etti.
Sayın Valim, değerli protokol, çok kıymetli hazırım. Öncelikle sizin misafirperverliğiniz için, bu organizasyonda bize yaşattığınız farklı bir dönem için öncelikle teşekkür ediyorum. Ayrıca Arsuz'dan sizlere de selamlarımı getirmek istiyorum. Belediye başkanı olarak burada bulunmaktan onur duymaktayım. Ödüller tabii ki bir onurdur ama bizleri daha çok teşvik eder, daha çok çalışmayı sevk eder. Arsuz 2014 yılında kurulmuş bir ilçe. Hatay'ın 70 kilometre sahili olan Akdeniz'de bir ilçesi ve 8 belde 26 köyden oluşuyor. Bu nedenle çok dağınık bir nüfus dağılımı mevcuttur ve bu hizmetin daha zorca gitmesini sağlıyor bizler için. Ama bu gibi projelerle hem Arsuz'u güzelleştireceğiz hem de daha fazla çalışıp projeler üreteceğiz. Bu proje tabii bir ortak çalışmayla oluşmuştur. Başta Arsuz Kaymakamlığı, DOAKA, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı ve Arsuz Belediyesi işbirliğiyle hazırlanmış, proje yapılmış ve daha sonra hayata getirilmiştir. Finansmanı DOAKA, Doğu Akdeniz Kalkınma Ajansı ve Arsuz Belediyesi tarafından sağlanmış. Proje koordinatörlüğünü yürütmesi Arsuz Kaymakamlığı yapmıştır. Bu nedenle emeği geçen tüm kurumlara Arsuz adına teşekkür ediyorum. Ayrıca Ardahan'ın 100. yılında burada bulunmaktan onur duyuyorum. Kutlu olsun diyorum.